Dua halkaları, kalbi ve ruhi hayata sıçrama fasılları gibidir. Herhangi bir halkada gönüllerini göklere bağlamış ve kendilerini uhreviliklere salmış zakirler, ötede kim bilir ne kevserler ne kevserler içeceklerdir. Adanmış ruhlar, yakaran gönüllerin dua halkasından hiç ayrılmamalı, ruh haleti itibariyle inşirah, neşe, sevinç anlarında başkalarına şevk kaynağı olmalı, gönül darlığı yaşadıkları zamanlarda da dostlarının kanatlarıyla uçmalı, fakat ne yapıp edip yol yorgunluğunu tazarru ve niyazla aşmaya çalışmalıdırlar. Halkanın dışında kalanlar dışta kalmış sayılırlar. Zamanla heyetten de kopup ayrılırlar. Halkanın içinde bulunanlar ise Allahu Teala'nın bütün halkaya teveccüh ölçüsünde sevaptan nasipdar olurlar. Onlar kalp ve ruh ufku itibariyle tutukluk yaşadıkları anlarda bile dahil oldukları halkadaki arkadaşlarının sinelerinden kopup gelen inanç ritimli sesler ve rikkat yüklü iniltiler sayesinde haşyetle, hayretle dolar ve canlılıklarını hep korurlar.